Arkadaşlar ben bu mantıkta bir soruyu bekliyorum. Sınavda çıkar. Mantığını bir yere not edin. Çünkü çok güzel bir mantığı var. Ufak bir kafa karıştırıcılığı var. Bakın çıkar dediğim yerde aha, tam bu cümle. Oraya dikkat edin. Bir otomobilin yakıt deposu boşken yarısına kadar sol kısmı hacimce 5 eşit parça, diğer yarısını bulunduran sağ kısmı ise hacimce 6 eşit parçaya bölünmüş, aşağıdaki verilmiş. Yani şurasıyla arkadaşlar şu parçayla şu parça birbirine eşitmiş diyor. 5 eşit parça, bakın parçaların eşitliği belli. O zaman şurası her biri 6K olsun arkadaşlar. Tamam mı? 6 kere 5 30 yapıyor. Bunların her biri de 5K olsun. 5 kere 6 30. Bunların her biri de 5K olsun. Şimdi burada olay şu. Yeşil renkli bölmeleri tamamen dolu. Turuncu renkli bölmeleri tamamen boş anlamına gelen şekildeki depoya 78 litre yakıt ekleniyor. Tüm bölmeler yeşil renkli oluyor. Ve 6 litreden daha az benzin depodan taşıyor. Şimdi bir şeye çok dikkat edin. Bu cümle ne demek istiyor? Bakın tüm bölmeler yeşil renkli oluyor diyor arkadaşlar. Yani şu kısımlar da artık doluyor diyor. 30 var, 6 var, 36K'lık kısımda doluyor. Şu cümleye dikkat edin. 78 litre yakıt eklendiğinde yeşil renkli bölmeler dolmuş ve 6 litreden daha az benzin depodan taşmıştır. Bak şu cümle var ya, çok pis bir cümle. Arkadaşlar 78 bu 36K'dan daha büyük. Bu 36K'nın da büyük olduğu bir şey var. Ne biliyor musunuz o da? 78'den 6 çıkarın, o da 72'den daha büyük. Neden 72'den daha büyük? Çünkü eğer 72 olsaydı 6 litre taşardı. 72'den daha büyükü 6 litreden daha az bir şey taşmış. Tamam. Arkadaşlar buraya 36'ya verin. Burayı da 36'ya verin. K büyüktür ne oldu? 2 oldu. Burayı bölmek birazcık sıkıntı. 2'ye bölsek 39 büyüktür. Hatta 6'ya bölse oluyor. 6'ya bölsem 13 büyüktür 6K. Tamam. Başlangıçta bu depoda bulunan benzin miktarı aşağıdakilerin hangisi olabilir? Başlangıçta ne var? 1, 2, 3, 4 tane 6 var. 24K var. Burayı 4 ile çarpın. 52 büyüktür. 4 ile çarpın. 24K. 24K 52'den küçük olacak. Bir kere şu şıkla şu şık gitti. Tamam mı? Şimdi ben 24K'yı bulacağım ya arkadaşlar. Bunu 24 ile çarptığım zaman 24K büyüktür 48 oluyor. 48'den de büyük olacaksa aha bununla bu da gitti. O zaman cevabımız C 51 olacak. Bu benim çıkmasını beklediğim bir soru. Burada şekilli olması çok mühim değil arkadaşlar. ÖSYM artık soruları kısalttı kısalttı. Artık bunun farkına var. Uzun değil. Kısa zor anlaşılan sorular soruyor. Benim problemler kitabımı lütfen takip edin. Onda da buna benzer bir soru vardı. Bu soru aynı zamanda yakın zamanda soru tahminlerim arasında tekrar benzer şekilde gelecektir. Bu soru önemli. Gerçekten önemli bir soru. Çok basit bir mantık gibi duruyor ama al sana basitlik senin karşına sınavda nasıl geliyor? Bunu burada görebiliyorsun. Bu soru gerçekten topluluğa girin bakın. Sizi ciddi zorlamış bir soru.